Sıla yarın Cadılar Bayramı.
Evet, çok mutluyum.
Cadılar Bayramı'nda ne olacaksın?
Ben palyaço olmak istiyorum. Sen?
Ben de Harry Potter olmak istiyorum.
Oh, gerçekten mi?
Evet, kızım ne olacak peki?
Kızım sen ne oluyorsun?
Kızım da Kaptan Scooby-Doo olacak.
<laughs>
<laughs> Tamam, hadi gel giyinelim o zaman.
Hadi hadi.
Cadılar Bayramı'nı çok seviyorum. Bu sayede bir sürü çocuk kaçırabiliyorum. <laughs>
Tada! Nasıl olmuşum kızım? Çok güzel oldum değil mi? Ha, bu Cadılar Bayramı'nda en çok şekeri biz toplayacağız. Ben inanıyorum. Acaba Sıla ablan nasıl oldu kızım? Abi. Aa, çok güzel olmuşsun.
Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun.
Kızım kuyruğuma bak. Senin gibi kuyruğum.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Kızım kuyruğuma sürüyor.
Cadılar Bayramı'nda çok fazla şeker toplayacağız.
Çok güzel olacak çak.
Evet hadi çak.
Bu apartmanda bir sürü çocuk var. Hissedebiliyorum. Karnım da aç zaten. <laughs>
Hadi kızım seni de hazırlayalım. Hadi seni de Kaptan Scooby-Doo yapalım. Ay.
Acaba hangisinde vardır? Bir dakika, ben cadıyım. Çocukların kokusunu alabiliyorum. Burada, evet, evet burada.
Çok güzel olacaksın.
Ah.
Hadi gel. Ha, kapı çalıyor. Aa, benim bir fikrim var. Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Kapıdaki gelen kişiyi korkutalım.
Aa, çok mantıklı. Hem de Cadılar Bayramı'na hazırlık yapmış oluruz.
İyi hadi gel.
Bakalım korkacak mı bizden?
Hadi gel. Hadi hadi.
Kimse yok mu?
Hadi ilk kurbanımız geldi. Hadi sessiz ol.
Çok heyecanlıyım, tamam.
Hadi gel.
Ne yapıyoruz peki?
Hadi hadi. Korkutuyoruz hadi.
Tamam.
3, 2, 1.
2, 1.
Şaka mı şeker mi?
Şaka mı şeker mi?
Şeker. <laughs>
Biz Cadılar Bayramı'na hazırlanıyorduk. O yüzden böyle giyindik. O yüzden sizi korkutalım dedik. Cadılar Bayramı'na hazırlık yapıyorduk.
Dedi ki evet acaba kostümlerimiz güzel olacak mı? Nasıl tepki verirler diye bakıyorduk.
Evet, bu arada siz kimsiniz?
Ha, evet, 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 Cadılar Bayramı. Yani evet, ben de o yüzden böyle giyindim, sizin gibi.
Aa, çok güzel olmuşum.
Çok beğendim seni. Keşke ben de cadı olsaydım ama böyle oldum.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Tam bir cadı olmuşsun.
Evet.
Gerçek bir cadısın resmen.
Evet, evet çok beğendim. Peki bir şey soracağım. Sen neden kapımıza geldin?
Evet, niye geldin?
<laughs> Zaten ben cadıyım. <laughs> Ya şey diyecektim, bir bardak su alabilir miyim? Ben çok susadım da boğazım. <clears throat>
Evet evet, cadısınız da tam cadı olmuşsunuz gerçekten.
Ay, içeri gelsin. Biz de zaman geçirsin bugün.
Evet, hadi gelin biz de Cadılar Bayramı'na hazırlık yapıyoruz.
Hadi gelin. Hem su içmiş olursunuz.
Evet hadi gelin.
Bize hazırlıklarımıza yardım edin. Makyaj yapmayı biliyor musunuz? Bana makyaj yapabilir misiniz?
Evet. Bana da Harry Potter'ın neysin daha güzel çizebilir misiniz?
Gerçekten. Evet. Tamam hadi o zaman.
Tamam hadi gelin. Hadi gelin gelin gelin.
Makyajın çok güzel. Ben makyajını çok beğendim. Bana da yap ya hemen.
Evet çok, biz sizi çok beğendik.
Gel otur hadi.
Evet, bizi nasıl buldunuz bu arada?
Güzel güzel ama çok zayıfsınız sanki siz.
Ne oldu?
Ben nasıl yiyeceğim sizi?
<laughs> Çok komik.
<laughs> Cadılar Bayramı şaka yapıyorsunuz herhalde.
Çok komik gerçekten.
Siz su istemiştiniz değil mi?
Ha, su getireyim mi ben size? Ama makyaj yapacaksınız bana.
Evet bu arada size su getirsin. Siz nereden geldim dediniz?
Ne yapacaksın ya nereden geldiğimi? Boş ver, boş ver. Asıl sen şeyi söyle.
Bu evde kaç tane çocuk var?
Ne garip bir soru bu ya. Sadece Sıla ile ben varız evde şu anda.
İki mi? İkiniz yani sadece. Yetineceğiz artık. Bu arada şuradan bir koku geliyor. Şu çantanın içinde bir şey mi var? Bir bakabilir misin benim için?
Tamam hemen getiriyorum. Şurada mı dediniz? Bunun içinde ne koku var ki?
Hı hı.
Durun hemen bakıyorum.
Bir pis koku geldi ya.
Suyunu da vereyim ama yoldan gelmiş. Şimdi ona bir şeyler koyayım. Tabağa bir şeyler vereyim de aç kalmasın. Ne versem, ne versem, ne versem. Bak bunlar çok taze, çok güzel kokuyor. Bunlardan koyayım birazcık.
Siz emin misiniz bu çantanın içinde bir şey olduğuna?
Hı hı. Bir şey kokuyor.
Ya ben göremiyorum ama çanta boş sanki. İçinde bir şey yok. Baksanıza.
Var var bak, arka cebe de bak.
Ya Allah Allah, emin misiniz? Ya!
Sıra diğerinde.
Tamam, poğaçalarımız da hazır. Şimdi suyunu da götüreyim. Hadi bakalım. Hazır, yemeklerinizi alabilirsiniz. Size bir şeyler koy. Mert! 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 Mert iyi misin? Mert! Mert!
Nefret ediyorum çocuklardan. Özellikle de böyle zayıf olanlardan. Zaten hiçbir işe yaramıyorsunuz. Yemek dışında. <laughs> Bir de zayıfsınız yani. İkiniz bir çocuk etmezsiniz. Nasıl doyuracağım karnımı? Ver şu ellerini. Zaten gücüm çok azaldı. Karnım da çok aç. Bir an önce sizi yiyeyim de eski gücüme geri kavuşayım. Güzel. Bir dakika. Ben bunları uyandırıp niye yemek yedirmiyorum ki? Birazcık şişmanlasınlar, etlensinler, ben de onları öyle yiyeyim. Uyandırayım şimdi. Kalkın kalkın. Ey sabah oldu. Sabah oldu. Günaydın. Hadi, hadi kalkın. Hadi kalkın. Haydi kalkın.
Ne oldu?
Merhaba.
Ellerimi niye
Ne oldu?
Günaydın.
bağladın?
Aa, bizi niye bağladın?
Ne yaptın bize? Ne yaptın?
Evet çıkar bizi. Kurtar bizi. Allah birbirimize bağlamışız.
Beni çekiyorsun.
Ah, sen beni çekiyorsun. Dur tamam çekme.
Ne yaptın bize?
Ne istiyorsun bizden?
Şaka mı şeker mi çocuklar? <laughs>
Ya amanın bizden ne istiyorsun ki sen?
Biz sana ne yaptık? Kafam acıyor.
Evet.
Siz bana hiçbir şey yapmadınız çocuklar. Ama ben size yapacağım. <laughs>
Eyvahlar olsun, bize ne yapacaksın?
Ne olur bize hiçbir şey yapma. Biz sana hiçbir şey yapmadık.
Evet.
Öncelikle şeker yiyeceksiniz. Şeker, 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 şeker. Daha fazla şeker. Şeker, şeker.
Ne şekeri ya?
O şeker mi? Ben yerim gerçekten.
Ay ben yemem şeker.
Ellerimi çöz de birazcık yiyeyim.
Saçmalama.
Ne saçmalama, şeker yemeyi seviyoruz.
Hayır, cadının şekeri mi yenir?
Ah.
Hayır, cadıdan şeker yenmez. Ben yemeyeceğim.
Ya yiyelim, ne olacak?
Bir şey olmazsa yemeyeceğim ben şeker işte.
Yiyeceksin. Uzatma. Yiyeceksin işte. Yoksa sonuçlarına sen katlanırsın.
Ne şeker mi? Ben şekeri çok severim zaten. Bakın ben şeker çok yiyorum.
Ben de alabilir miyim bir tane? Biz çok severiz şeker, benim en sevdiğim şey.
Evet. Ben de çok severim.
Aferin aferin, yola geliyorsunuz. Böyle yiyin de şişmanlayın biraz. Ben de
<laughs> Koskoca cadıya bak, korkuyor, köpekten korkuyor.
Evet, kızımızdan korktu.
Aa, kızımız bizi kurtarmak için geldi baksana.
Aa, canım kızım bizi hep koruyor.
Kızım ısır onu kızım, ısır.
Saldır kızım ona, saldır.
Evet saldır, yenersin onu sen, hadi kızım.
Hadi kızım.
Git buradan, git git, kötü şey git. <laughs> Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Aa!
Kızım kovala onu. Kızım kovala, ısır onu, ısır.
Kovala onu kızım. Yakala onu, ısır onu. Aferin kızım.
Aferin kızım.
Oh, oh.
Hadi biz kurtulmaya çalışalım kızım, onu oyalıyor.
Ver ver, ellerini açabilirim senin.
Aç hadi aç. Aa, dur elimi acıtıyorsun.
Hayır hayır, acımaz, hadi ısır.
Aa, dur çıkart çıkart hadi.
Oh, tamam.
Ah, dur dur dur.
Oh, oh.
Kurtulduk kurtulduk.
Kurtulduk kurtulduk.
Tamam, ne yapmalıyız?
Şimdi ne yapalım?
Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapacağız?
Kızımızı da alalım buradan kaçalım, tamam mı?
Tamam tamam.
Kızımız şu an onu kovalıyor.
Tamam tamam, hadi hadi.
Tamam hadi. Bir dur ama böyle gidemeyiz. Bir plan yapmamız lazım. Ne plan yapabiliriz?
Ne yapacağız?
Kemik? Ah. Aklıma bir fikir geldi. Ben bu köpeği de yiyebilirim. Köpecik! Köpecik! Minik köpek neredesin? Bak sana ne getirdim. Köpek? Minik köpek. Gel buraya köpekçik. Evet, gel buraya. Gel buraya.